Ha Canancığım. Ee, kahvaltıya Kerem için bir menemen hazırlatalım olur mu? Uzun süredir yapmıyorduk zaten.
Tabii Yelda Hanım.
Günaydın anne.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, hayırdır erkencisiniz?
Evet, erkenciyiz.
Evet evet böyle erkenciyiz çünkü dedik ki Boğaz'a gidelim, böyle afillisinden, selfilisinden bir kahvaltı yapalım dedik.
En pahalısından.
Pahalısından pahalı pahalı böyle.
E Keremcim ben sana kahvaltı için menemen hazırlatıyordum.
Menemen mi? Yapma ya. Ertelesek mi ha?
Skandal. Kerem ben bunu duymamış olayım, lütfen sen de söylememiş ol. Yani gittiğimiz yerde parası neyse veririz, yaptırırız menemen. Hayır yani bir tek bu evde mi çıkıyor canım?
Haklısın karıcığım, haklısın. Evet. Ama annem de işte sulu sulu yaptırtıyor onu, güzel soğan falan koydurtuyor. O yüzden ben dediydim.
Annem, annem, güzel oğlum benim.
Kerem yaptırırız. Gittiğimiz yerde ben söylerim. Sana bir baş soğan koydururum ben menemenin içine, tamam mı? Yersin sulu sulu böyle yersin. Bundan sonra anne yok, karım var. Karım diyeceksin. Peki karıcığım diyeceksin. Benim dediğim her şeyi kabul edeceksin.
Peki karıcığım. Yeter ki sen üzülme.
Ay bir de duygusallık. Bir de duygusalsın Kerem ya. Yani yapma şöyle lütfen. Sen o zaman otur annenle, menemenine ban ban ye, ban ban ye. Ben gidiyorum ya.
Dur gitme gitme. Ee, şimdi böyle bana kızıp da gitme. Ee, üşütürsün sen şimdi. Sana... Sana ben bir şal getireyim en iyisi.
Hakikaten bir titreme gelmişti şu. Nasılım, nasılım?
Bana bak. Nereden çıktı bu kahvaltı falan şimdi?
Ya doğaçlama yaptım Yelda Hanım, nasıl? İyi, iyi akıl etmişim değil mi? Bu şekilde davranmaya devam edeceğim. Nefret ettireceğim kendimi. Kerem nefret edecek. Bugün kesin soğuyacak benden. Plan yaptım.
E, e, tamam iyi, iyi, iyi madem hadi.
Karıcığım, canım karıcığım.
Ha.
Buldum sana şal. Artık üşümeyeceksin.
Hayır yok şimdi istemem. Vazgeçtim.
Aa, senin yüzün hala asık. Ne olur asma yüzünü böyle. Beni de mutsuz ediyorsun. Ben dayanamıyorum seni bu halde görmeye.
E hadi madem beklemeyelim gidelim. Size afiyet olsun.
Efendim Ceyda?
Kerem, neredesin? Ya hemen şirkete gelmen lazım. Çok feci şeyler oluyor.
Ne oluyor? Telefonda söyle, gizem yaratma şimdi.
Ya şu anda telefonuma cevap bekleyen en az beş kişi var. Tamam mı? Lütfen. Telefonda söyleyebilecek olsam söylerdim herhalde. Hadi kalkıp gel lütfen. Fena kriz modundayız.
Tamam, birazdan orada oluruz.
Ya kesin hissediyor ya. Her şeyi hissediyor, böyle pusuda bekliyor bize saldırmak için.
Neyse aman moralimizi bozmayalım. Gidip bakarız. Olmadı çıkarız hemen.
Kerem, ciddi bir şey var galiba.
Anlarız şimdi. Bro?
Abi biz bittik ya. Bittik biz yandık ya.
Ceyda.
Çok acil bir toplantı yapmamız gerekiyor ama çok acil, bekleyemeyiz.
Kerem Bey, Kerem Bey acilen Özkırmızı Tekstil'in pazarlama direktörünü aramanız lazım.
Kerem Bey, projeyi durduracak mıyız?
Ya anlamadım ki hiçbir şey.
İstersek o görüntülerin hepsini sildirebiliriz.
Arkadaşlar bir...
Kerem Bey basın açıklaması planlayalım mı?
Bir sakin olabilir mi herkes? Lütfen rica ediyorum. Bir sakin olun. Ceyda dinliyorum. Sakince anlat. Ne oluyor?
Tabii. Özetle Ayşe'nin basına verdiği demeç yüzünden bu haldeyiz.
Ne?
Bu kadar şaşırdığına göre unuttun. Hani caddede alışveriş yaparken verdiğin o röportaj.
Ayşe Hanım, Kerem Bey'e gece dışarı çıkma yasağı koydunuz, doğru mu?
Ay yok canım. Ben horozumu saldım çayıra, tavuğu olan düşünsün. Aa, skandal.
Tedarikçilerimiz Ayşe'nin ve tabii doğal olarak şirketimizin imajının zedelendiğini düşündüğü için sabahtan beri beni arıyor. Telefonlarım hiç susmadı.
Abi Ayşe'nin doğal mütevazı halini beğendikleri için birçok marka bize okey demişti. Durum böyle olunca tabii karıştı.
Ne diyorlar peki?
Vallahi çoğu marka anlaşmayı iptal etmek üzere abi şu anda. Bayağı tepemize çöktüler.
Ben her herkesten özür dilerim.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Dediğim gibi herkes bir sakin olsun. Ee, bu atlatamayacağımız bir kriz değil. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var.
O zaman çok uzun değil yalnız. Amerikalı ortaklarımız bu krizin çözülebilmesi için tam kırk sekiz saat verdi bize. Ya bu rezilliği hemen toplayacağız ya da Ayşe ile olan sözleşmemizi feshedip bunu kamuoyuna bildirdiğimiz gibi yeni biriyle anlaşacağız.
Tamam sorun değil gerçekten. Benim anlaşmamı feshedin, başka biriyle anlaşın. Ben de basına yazılı bir açıklama vereyim. Hiç hiç sorun değil.
Hayır hayır, yok öyle bir şey. Hiçbir şeyi iptal etmiyoruz arkadaşlar. Bir sakin olun. Kafayı yiyeceğim sakin olun demekten. Hiçbir şeyi iptal etmiyoruz. kırk sekiz saatte gayet yeterli bir süre bu krizi atlatmamız için. Değil mi? Şimdi gerekli birimleri, onlar kendilerini biliyorlar.
Yarım saat içerisinde toplantı odasında bekliyorum.
Onun dışında herkes işinin başına dönsün. Pozitif olun, hadi atlatırız. Heh.
Kerem, ben gerçekten çok özür dilerim.
Özür dilenecek bir şey yok. Senin suçun değil. Senin de günah keçisi ilan etmelerine izin vermem. Her şey yoluna girecek. Düşün, düşün, düşün. Masumiyet dedik. İçimizden biri gibi dedik. Hı. Tamam şöyle yapalım. Ayşe deyince aklıma ne geliyor? Buradan yürüyeyim, evet.
Ben sana aşığım. Anlamadım. Ben sana aşığım.
Ah, daha Volkan'a söylemedim.
Tamam güzelim, tamam ya. Üzme kendini bu kadar, halledeceğiz.
Nasıl üzülmeyeyim Gonca? Hepsi benim suçum.
Yani senin suçun değil diyemem şimdi ama o sen değildin gibi bakıyorum ben ona. İçine sinsice girmiş bir başkasıydı diyebiliriz yani.
Başka biriydi zaten. Yelda teyzeydi.
Nasıl ya?
Yuh! Oha, bildiğin organizasyon kurmuşlar. Ceyda ve Yelda teyze. Korkunç kombinasyon.
Orası öyle de sonuç daha önemli şimdi.
Ne olmuş sonuca?
Sonuç olarak artık Ayşe ile birlikteyiz. Bildiğin sevgiliyiz işte.
Helal be! <laughs> Gel bir sarılayım. Vay be, bunların hepsi bir gecede mi oldu yani? Ha? Sizin için büyük gelişme. Şimdi siz altı ayda bir ileri üç geri yaptığınıza göre biz yazbaşı küçük Volkan'ı kucağımıza aldık. <laughs> Harika.
O kadar da değil. Yavaş, yavaş.
Ne var kızım, kocan değil mi?
Öyle değil işte Gonca, bilmiyormuş gibi konuşma. Yani tabii Kerem de dün gece biraz böyle şansını zorlar gibi oldu. Ama ışık kızıyla döndü neyse ki. Neyse ki.
Öğrenecek canım, öğrenecek. Herkes, kocan olsun olmasın herkes senin kurallarını eninde sonunda öğrenecek. Ha ama senin için erimeye başlarsa orası başka.
Gonca saçmalama kız. Yok öyle bir şey.
Şaka maka çok şanslısın ha. Aldın gecelerin çocuğu Kerem Yiğiter'i evinin direği yaptın.
Yalnız bir dakika. Ben bunları yemem. Sen daha geçen gece kızla bardan çıkmadın mı?
Bro ben o gece kızı taksiye bindirdim, evine yolladım. Ben de kendi evime döndüm.
Nasıl ya? Ya madem bu kadar kolay ben niye yapamıyorum o zaman abi? He? Ben niye herkesi alıp eve götürüyorum? Yemin et. Vallahi bak doğru söyle, aramızda kalacak. Bu sondu değil mi? Bu şeyden öncesi sondu.
Saçmalama bro, sana yalan mı söyleyeceğim?
Söylemezsin de bendeki de bir umut işte. Hayvanım ben kardeşim ya. Hayvan hayvan.
Yok yok. Volkan da tatlı çocuk. Vallahi bak.
Öyle öyle zaten. Ben de dayanamadım, affettim, ne yapayım.
Orasını bilmem. Volkan arkadaş olarak iyi bir arkadaş. Bir de böyle şey halleri var ya onun. Böyle içinde hiçbir şey tutamıyor. Böyle saçma sapan davranıyor falan. O halleri bayağı komik yani. <laughs>
Aa evet. Hiçbir şeyi tutamaz için de direkt söyler.
Ben söylemem bro. Artık beni kesseler söylemem.
Bence de söyleme. Ama rica ediyorum beni hiç bulaştırma. Biliyorsun bundan sonra benim başım bağlı.
Benim yardım almam lazım kardeşim. Ben kendimi durduramıyorum, belli oldu. Bro, acaba ben hasta mıyım ya? Ha?
Abartma, ne hastalığı. Ah. Yapmazsın olur biter. Ama lafta değil. Gerçekten. Tamam mı? Kendine inanacaksın.
Çok korkuyorum Kerem.
Kork. Korku iyidir. Korku geliştirir. Ama geçecek bunlar. Tamam mı? Ben sana inanıyorum. Başaracaksın. Gel.
Hah. Ben de inanıyorum kardeşim. Ben de inanıyorum kendime artık.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?